Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Ne yapacağız bugün Furkan'la?
Bugün
Bak bugün oyuncaklarımızı çizeceğiz, tamam mı? Sırayla.
tamam.
Bak ne yapıyoruz şimdi? Şimdi en öne ne yapacağız? Bak en küçüklerden en büyüklere doğru çizeceğiz, tamam mı?
Evet, büyüklerimiz çizeceğiz.
Bak.
Burada da kepçe var.
İlk önce
İlk önce kepçemiz var.
dur, önce taksilerimizi.
Taşlarımız da var.
Bakalım bak Volkswagen'lerimizin ne yapıyor? Bu muydu kapağı açılan? Bu değildi.
Dur, bak bu kapı açılmıyor arkadaşlar.
Bunun kapağı açılmıyor. Bak. Burada bir Volkswagen'imiz var.
Burada da Fox'imiz var arabamıza.
Volkswagen araba. Patron gelmiş, Volkswagen arabasıyla gelmiş.
Volkswagen araba.
Patron Volkswagen araba kullanıyormuş.
Evet.
Bakın genelde değişik arabalara vermiş patronu.
Şurada patron biner onu. Evet.
Şimdi patronun şu arabaları da varmış.
Şu patronlarda arabalar varmış.
Başka hangileri var taksilerin bakalım. Kaldı mı taksimiz kalmadı. Şimdi şöyle taksilerimiz var.
Taksilerimiz. Böyle taksilerimiz var. Bir taksilerimiz var.
Şimdi taksilerin arkasına neyi çizeceğiz Furkan? Küçük otobüslerimizi.
Şu otobüslerimiz de kap var arkadaşlar.
Şimdi polis arabaları da burada bekliyormuş, polis arabaları da. Şimdi küçük otobüsleri de taksilerin arkasına çizelim. Diğer videolarda küçük otobüslerimizi ezdiğimiz için çoğunu kalmadı aslında, çok da ama. Şimdi yine tayolarımızın bir büyük otobüslerini çizelim.
Şimdi bir otobüslerimiz, tayolarımız çizelim arkadaşlar.
Evet.
Bu minibüs 205 arkadaşlar.
205 mi? Ambulans oğlum, polis arabası. Ha, şimdi otobüslerimizi de çizdik.
Polis arabası. Evet.
Şimdi sırada ne var? Şimdi tırlarımızı koyalım.
Şimdi tırlarımızı da koyalım.
Aha. Tırlarımız 3 tane de şöyle tırımız var. Aslında bunların kasaları da vardı ama Furkan onları halletti. Maalesef. Şu taksimizi unuttuk patronumuzun, bak bir açılı kapalı taksimiz daha var.
Çocuklar, buna amca varmıştı, biz bunu taşımamıştık bugün. Bunu amcalar verdi.
Şu Mini Cooper'ı unutmuşuz. Bakın onun da kapıları açılıyor. Şimdi şu servis minibüsümüz. Bu da ayrıyetten eski Model. Tekrar burada bir minibüsümüz. Var mı başka minibüsümüz?
Var.
Ha, bak burada bir tane daha Volkswagen taksimiz var. Furkan bunu niye vermiyor?
Stop patron var. İçinde.
Mustafa Patron var içinde. <laughs>
Evet. Şey, çalışıyordunuz ya.
Şeyleri de buraya koyalım. Polis arabasının yanına 112 acil var.
Ama böyle
Polis imdat var yine.
212 ağacıoğulları.
Yine burada bir polis arabası var. Kurtarıcı.
Yeni burada itfaiye arabası var.
Ha, itfaiye arabalarımızı da çizelim yan yana. Ama itfaiye araçlarımızın bir büyüğü var, bir küçüğü var. İki tane küçüğü var. Bir tane büyük var.
Bir tanemiz kamyonumuz var.
Tamam. Şimdi itfaiye arabamızın bir de büyüğü var ama. Onların yanında bakın. Çok büyük bu.
Çocuklar, arkadaşlar bu kumandası öbür evde kaldı arkadaşlar.
Kumandası öbür evde mi kaldı oğlum?
Evet, unutmuşuz ama değil mi?
Ya niye unuttuk biz onu ya?
Allah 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 kahretmesin Allah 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 adamlar size.
Patronun bir de büyük jipi varmış.
Evet, bunu adamlar biner içi.
Ha, şimdi sıra geldi mikserimize.
Sıra beklesinimizde kamyonumuz da geldi, beklerimiz kamyonumuz.
İnşaatlara beton götürmek için. Tamam. Mikseri de buraya koyalım bunun yanına.
Sırada burada kepçenin üstüne oturmuş arkadaşlar.
Ha, şimdi bakın. Bir de bu şekilde makinamız var. O da kamyonun üstünde.
Evet. Kamyonun üstünde
Onu da yanına koyalım şöyle.
şöyle
Tekrar bir kamyonumuz var.
tek bir kamyonumuz da var.
Onu da diğer kamyonun yanına.
Burada da kamyonetimiz var. Burada kamyonetimiz de var.
Aa, orada çok büyük kamyonumuz var. O kamyonu da,
Kocaman bir kamyon.
evet, bu kamyonu da buraya koyalım. Şimdi
Şimdi dur.
bir de patronun ver bakalım ara.
Bu küçük kap.
Hı?
Küçük kap.
Pick-up.
Kitap.
Pick-up.
Evet.
Çift çeker pick-up.
Çocuklar bu çok ağır bir şey. Bu kocaman.
Ne koyacağım?
Babam da bana bunu Polat'ta çalıştı.
Evet, Polatlı Çarşı'dan aldık Furkan'a. Patronun bir de bu arabası varmış arkadaşlar. Ayrıyetten arazili.
Sırada dola ekipçimiz de var.
Şimdi en küçük kepçemiz burada.
Şimdi dozerimiz kepçemiz de var.
Bakın en küçük eskavatörümüz burada. Şimdi eskavatörümüzü de ne yapalım, bunu nereye koyalım Furkan?
Arkadaşlar. Çocuklar. Arkadaşlar.
Bu eskavatörü ön tarafa koyalım, görünsün.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Şurada görünsün eskavatörümüz. Yoksa bu arkada gözükmez.
Peki şimdi kocaman dozerimiz kepçemiz de var.
Ondan sonra ne yapalım Furkan?
Dozerimiz de kepçemiz de var.
Şimdi 955 paletli makinamız.
Dozerimiz de kepçemiz de var.
Dozerimizi de şuraya koyalım.
Kocaman.
Kocaman dozerimiz var.
Evet.
Burada da Volvo kepçemiz var.
Kocaman bir şey. Bana bunu usta patron verdi bana.
Bu hediye geldi bu bize.
Evet.
Ali amca hediye verdi sana bunu.
Evet. Sıra
Burada da yine bir küçük eskavatörümüz var.
iç konserimiz kepçemiz de var.
Daha şey yaptıklarımız olmasaydı ezdiklerimiz o da almazdı Furkan'ın oyuncaklarını. Daha bir sürü ezdik video çekeceğiz diye, değil mi Furkan?
Evet.
Tamer Usta Çılgın TV kanalında video çekmek için ezdik onları, arabayla çiğnedik, kepçeyle çiğnedik oyuncakları.
Evet. Evet.
Orada video çektik. Ezdik orada oyuncakları.
Ezdik onları oyuncaklarımızı. Tosbi'yi tozlattı, ittirdi arkadaşlar.
Ha, biz arabaları rampaya bitirdiğimiz zaman, yarıştırdığımız zaman Tospi'yi sınır olarak koymuştuk. Gelen arabalar hangisi Tospi'ye ulaşırsa o kazanmış olacaktı.
Şurada bant yapıştırdık arkadaşlar.
Ha, şeyden, televizyon sehpasından bant yapıştırmıştık. Şöyle göstereyim size.
3 tane yaptık arkadaşlar.
Hı hı. Tospi'yi de böyle sınır olarak koymuştuk, bizim Tospi'miz.
Bizim Tospi'miz ittirdi arkadaşlar.
Maskotumuz. Şu şekilde. Tospi'yi buraya sınır olarak koyduk. Burada banttan arabaları kaydırınca Tospi'ye ulaşanlar kazanmış olmuştu. Furkan onu anlattı.
Kazanmış, kaza yaptı ama bu başaramamıştı ama.
Ha, bazıları başaramamıştı.
Bu çok büyük.
Evet. Şimdi bu araçlarımızın şu kumandalı, bu kumandalı, bu kumandalı, bu kumandalı, şu ikisi kumandalı arkadaşlar.
Şurada kumandalı.
Ha, dozerin kumandası yok.
Evet.
Dozer kumandası sabit.
Burada ışıklı var.
Ya burada ışıkları varmış. Biz daha şeylerini takmadık.
Burada arkası da kamerayı.
Ha, bataryalarını takmadık bunların. Şimdi şarj oluyor onlar.
Evet arkadaşlar, bu duman arkadaşlar.
Hı.
Buradan benzin koyuyor arkadaşlar. Yağ koyuyor, su koyuyor arkadaşlar. Buradan dumanlar geliyor arkadaşlar.
Ha. Furkan, oradan ne geliyor bir göster bakayım arkadaşlarım.
Sarı dolar kepçe geliyor.
Buradan ne geliyor?
Duman.
Öbür tarafta ne var?
Ve bu tarafta mazot koyuyor, yağ koyuyor, su koyuyor. Duman geliyor.
Aferin Furkan. Duman mı geliyor oğlum?
Evet.
Ha.
Diyor hasta olmayın, hiçbir şey göremezsiniz. <coughs> Olasınız diyor.
Ha, hasta olursunuz diyor. Tamam.
Bir ışıklarımızı açalım diyor. Hiçbir şey göremezsiniz diyor. Kaza yaparsınız diyor.
Ha, anladım oğlum.
Sırada sıramızda ne var? Sırada bu kumandalı, bu kumandalı, bu kumandalı, bu kumandalı, bu kumandalı değil. Bu kumandalı değil. Bu da kumandalı. Bu kumandalı, bu doz ekipçisi kumandalı yok. Bu kumandalı.
Ha, dozer kepçesi kumandasız değil mi oğlum?
Evet. Sonra tayomuz da var. 211.
Tayolarımız da varmış.
Evet.
Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün videomuzu kapatıyoruz. Ya bir daha çekeriz, geliriz. Arabalarımızı kaydırırız, araba sallarız yani Polat'ta çarşıda arkadaşlar. Sizinle hoşçakalın, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.